Bugün sizlerle Gamehag uygulamasını göstereceğim. Bu uygulama sayesinde oyun oynayarak e, nasıl Steam Gift Card'ı alabileceğinizi göstereceğim. Burada şimdilik gerek yok. No thanks diyeceğiz. E, bu uygulama sayesinde oyun oynayarak e, Steam Card veya Visa, işte Visa ne deniyor da para kazanabiliyorsunuz Visa şeyiyle. Kredi kartıyla para kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda P U B G skin, ee, işte çeşitli skinler de alabiliyorsunuz. Şimdi uygulamanın mantığına geldiğimizde şuraya tıklıyoruz üç nokta üzerine. Burada ilk başta search diyor. Burada arıyoruz. Get more diyor. Burada kazanma yöntemi var. Contracts yaparak kazanabiliyoruz. Oyun oynayarak kazanabiliyoruz. Mini games yaparak kazanabiliyoruz. Burada games dediği P C oyunları oluyor. Yani bedava P C oyunları, işte LoL gibi, Zula gibi oyunlar oluyor. Mini games var. App Zone dediği reklam izlettiriyor bir elmas karşılığında. Bir elmas kazanıyorsunuz ve V I P var. Collect Rewards. Bu da e, topladığınız bu elmasları nerede harcayabilirsiniz? Rewards Chest, yani sandıklarda harcayabiliyorsunuz ve başkasına bağışlayabiliyorsunuz. Contest dediği de kupa. Yani çekilişe katılabiliyorsunuz elmas karşılığında ve community, burası da iletişim bölümü, işte yardım için buraya tıklayın. E, forum var, e, rankingler var. Bu şekilde. E, şimdi en önemli kazanma şekli olan şu contracts kısmı arkadaşlar. Burada üç tane ya da iki tane oluyor bunlar. üç tane e, teklifler var. Bu tekliflere tıkladığımızda uygulamalar gözüküyor. Mesela Wall of e, Hexes'e tıklayalım. E, mesela burada Today's Best diyor. Yani en çok puan kazandıran buymuş. Pop Slot level otuz üç olunca bunu kazanabiliyoruz. İşte Casino Complete level iki yüz olunca bunu kazanabiliyoruz şeklinde gidiyor. Buradaki tekliflerden birini yapmamız yeterli. Mesela ne yapalım? Çoğu da uygulamayı satın alım var. İşte Complete Level yüz yirmi var mesela, bu Milyoner Kasino'da hep genellikle bu tip uygulamalar oluyor. Bunun dışında Wall of Terror kısmına baktığımız zaman buradaki uygulamalarda işte genel olarak Royal Dice, işte Complete in my on beş, beş yüz yetmiş sekiz, beş yüz otuz diyor. Ee, mesela bunu tıklayalım. Complete Level on beş in my cafe get diyoruz. Sonrasında bize bir takım Talimat veriyor. Diyor ki Get my cafe, play the game and complete level on beş. Şimdi bunu indirmeniz gerekiyor tabii ki de doğal olarak. Google Play Store'a atıyor. Ve Kafem diye bir oyun. Kafem. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Eğer e, size bir şey e, yani bir nasıl söyleyeyim bir e, tüyo vereceğim. Eğer bu uygulamayı daha önce indirdiyseniz, daha önce bu uygulamayı yükleyip Google Play hesabınız varsa o nasıl kaldırılır onu göstereceğim. yüzde yüz olmasını bekliyoruz. Bu arada ödülleri vesaire de göstereceğim. Bekliyoruz uygulamanın yüklenmesini. Mesela e, bazen yer kalmayabilir. O yüzden de şöyle kapatayım mı? Buradaki mesela bazı programları silmeniz işinize yarayacaktır. Mesela kullanmadığınız ne vardır? Herhangi bir uygulamayı mesela kablo web bu mesela silebilirsiniz. Eğer hafızanız çok doluysa. Şimdi oyun yükleniyor. Yüklenecek. Ee, Evet. Aç'a tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi eğer oyunu daha önce oynadıysam burada izin vermemiz gerekiyor. E, oyunu daha önce oynadıysam şöyle bir yöntem yapacağım. Bakalım bu oyunu daha önce oynamış mıyım? Şimdi benden tabii şu an Google Play hesap soracaktır. Aynen. Sordu. Bunu tıklayalım. Kabul et. My Cafe diye bir uygulama. Şöyle şu yüklenme ekranı arkadaşlar. Şimdi bu kafeye devam edelim var ya da bu var. Evet. Gerek kalmadı. Sıfırdan hesabımızı açtık. Kısayım. Şöyle kıstım. Bunu on beş yaptığımızda mesela buradaki ödül alacağız. Tabii on beş yapmak, e, o kadar kolay değil ama olsun. Bu şekilde oyun oynayarak kazanabiliyoruz. Bakınız, hatta birazdan bir seviye yaparım herhalde gibi duruyor. altı gördüğünüz gibi. İşte ilk müşteriniz diyor. İlk müşterimiz geldi. İşte böyle müşteri olacağız oyunda. Şöyle tıklıyoruz. Çay istiyor. Buraya tıklıyoruz. Sonrasında çay yapıyor. Bu şekilde çayı hazırlamış oluyoruz. Şuradaki altınları alalım. Evet. Şuradaki bir var. Tamam. Bunun dışında müşterilere dokunmak için üzeri dokunun diyor. Bu şekilde konuşabiliyoruz. Tamam. Şu mesela vanilya buzdolabını ekleyelim. Şöyle vanilyalı şeyini de ekledik buzdolabına. Onun dışında şimdi bir şey ekleyemiyoruz.
Gördüğünüz gibi ciddi anlamda puan yükseldi burada. Gördüğünüz gibi kaçıncı level olduk? Bir seviye olduk. Evet. Bir seviye şu anda olduk. Bir seviye olmak kolay tabii ki de oyunda. Sonraki seviyeler zorlaşıyor. Cupcake koyacak stand olmadığı için buraya bir stand koyacağız arkadaşlar. Sonrasında da cupcake, cupcake standını, hatta bir tane daha stand koyalım. Şimdi burada bir karakter daha açıldı. Şimdi tabii onun içinde şuradan bar taburesi, ahşap bar yapacağız. Ve sonrasında da bar taburesi yapacağız. Bunu yaptıktan sonra oraya dokunacağız. Vanilyalı dondurma diyor hemen şuradan. Vanilyalı dondurmamız ve çayımız. Şöyle. Şuraya tıkladık. Burada banka kısmı var. Ekipman var. Dış mekan var. Depo var. Banka. İşte burası oyun içi satın alım var. Ee, parayla, gerçek parayla satın almanız için burası. Ekipman kısmı dediği buradaki cupcake print'i, cupcake buraya koyalım. İleride ihtiyacımız olacak bu cupcake'lerden. Bazı karakterler çok yıldız verirken bazıları bir iki veriyor. Vanilyalı dondurma, cupcake, yani şu ikisi. Şundan da. Şimdi bir müşteri daha gelirse buradaki ahşap bar tezgahı ve buradaki bar taburesini koyalım. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.